Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem büyüklerim ve sevgili kardeşlerim. İnşallah bu dersi özellikle davet tebliğ işi yapan, Allah'ın dinini kendine gaye edinmiş olan, yeryüzünde Allah'ın dinine benim de küçük bir katkım olsun diyen Müslüman kardeşlerime yönelik yapıyorum. Rabbim her birimizi en güzel şekilde faydalananlardan eylesin inşallah. Bakın kardeşlerim, İbn Kesir rahmetullahi aleyh şöyle diyor. Diyor ki bir insanın imtihanının zorluğu onun dininin kuvveti oranındadır. Hak olan bir şey yerine getiren, bir iyiliği emreden veya kötülükten men eden herkes mutlaka eziyetlere maruz kalacaktır. Bunun tek çözümü Allah için sabretmek, Allah'tan yardım istemek ve ona dönmektir. Ve yine muasır alimlerden birinin çok hoş bir sözü vardır kardeşlerim. O da şöyle der. Der ki, ey Allah'ın kulları, sebat edin ve sebat üzerine sebat edin. Vallahi önceki günlerde olduğu gibi kalan birkaç günde geçip gidecektir. Bu günler geçip gittikten sonra yorulan sanki hiç yorulmamış gibi, işkence gören sanki hiç işkence görmemiş gibi, nimet ve bolluk içerisinde yaşamış olan da sanki hiç nimet ve bolluk içerisinde yaşamamış gibi olacaktır. Sonra hepsi Rablerine döndürülürler. Rableri ise onlardan kötülük işleyenlere kötülükle, iyilik işleyenlere ise iyilikle karşılık verecektir. Bakın bundan sonra ben şöyle dört beş tane ayet-i kerime yazmaya çalıştım. Özellikle davetçilere, tebliğcilere hitap eden, onlara sabrı öğütleyen, sabrı öğreten ayetlerden. Onlardan bir tanesi Ali İmran yüz seksen altı. Ve her bir davetçinin gerçekten avucun içi gibi bilmesi gereken ayetlerden biri. Orada Allah diyor ki: لَتُبْلَوُنَّ فِي أَمْوَالِكُمْ وَأَنْفُسِكُمْ وَلَتَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا أَذًى كَثِيرًا وَإِنْ تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ ذَٰلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ. Andolsun ki mallarınız ve canlarınız konusunda imtihan edileceksiniz. Ve gerek, gerek kendilerine sizden önce kitap verilenlerden, yani Yahudi ve Hristiyanlardan, ve gerekse Allah'a şirk koşmakta olanlardan ezen kesira, çok incitici sözler işiteceksiniz. Eğer sabreder ve sakınırsanız, yani takvalı olursanız, bilin ki bunlar yapmaya değer, azmi gerektiren işlerdendir. Bil ki ey davetçi kardeşim, sen ne zaman Allah'ın dinini saf, kitap, sünnet üzere yaşamaya çalıştığın zaman Lut Aleyhisselam'ın kavminin Lut Aleyhisselam'a dediği sözü sana diyecekler. Diyecekler ki evvelem nenheke anil alemin. Biz sana demedik mi el alemin işine burnunu sokma. Kimi insanlar sana bunu diyecek.
Ya da sen birilerinin tarikatını, şeyhini övmediğin zaman, kullara kulluğu reddettiğin zaman, Allah'a kulluğa davet ettiğin zaman sana diyecekler ki Vehhabi diyecekler. En iyi sünnetleri yaşamaya çalışmana rağmen, en iyi öğrenmeye gayret etmene rağmen sana ehli sünnet düşmanı diyecekler. Sana İngiliz ajanı diyecekler. Sana Vehhabi diyecekler. Rabbinin daha az önce buyurduğu gibi çok incitici sözler işiteceksiniz bunlardan. Ama Rabbimiz buyuruyor ki eğer sabreder ve takvalı olursanız bunlar azmedilmeye değer olan işlerdendir. Ve yine İbn Kesir diyor ki bu ayet-i kerime için Allah burada peygamberine ve yeryüzüne Allah'ın dinini kendine gaye edinenlere Allah bir teselli veriyor. Sabredin. Mutlaka bunlar başınıza gelecek. Sizden öncekilere geldiği gibi size de gelecek. Ve yine bakın Rabbimiz şöyle buyuruyor. وَاتَّبِعْ مَا اُنْزِلَ اِلَيْكَ مِنْ رَبِّكَ. Sen sana Rabbinden vahyolunana tabi ol. Sen bırak insanlar lakırdılarını, insanların boş konuşmalarını, eziyetlerini. Ve yine Allah Celle Celaluhu şöyle buyurdu Zuhruf beşinci ayete. اَفَنَضْرِبُ عَنْكُمُ الذِّكْرَ صَفْحًا اَنْ كُنْتُمْ قَوْمًا مُسْرِفِينَ. Siz haddi aşan bir toplum oldunuz diye sizi uyarmaktan, yani bu ayetlerle sizi uyarmaktan vaz mı geçelim Allah diyor? Asla vazgeçmeyeceğiz kardeşlerim. Ne zamana kadar? Bakın Hicr suresi son sayfada. Rabbimiz şöyle diyor peygamberimize ve Müslümanlara hitaben. وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَدِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَكُنْ مِنَ السَّاجِدِينَ. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, biz biliyoruz ki bu insanların sözlerinden dolayı senin göğsüne bir daralma geliyor. Ve Allah diyor ki sen Rabbin için sabret ve secde gidenlerden ol. Ve'bud rabbeke son ayete hatta ye'tiyeke lekin. Ve Allah diyor ki sana Rabbinden ölüm gelinceye kadar da sen Rabbini ibadete devam et. Sakın insanlar sana eziyet etti diye davetinden vazgeçme, tebliğinden vazgeçme. Peygamberler denilen sözlerin bir kısmı sana gelecek. Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Ahzab suresinde buyuruyor ki وَلَا تُطِعِ الْكَافِرِينَ وَالْمُنَافِقِينَ وَدَعْ اَزَاهُمْ وَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ وَكَفَى بِاللّٰهِ وَكِيلًا. Sakın kafirlere ve münafıklara itaat etme. وَدَعْ اَزَاهُمْ. Onlardan gelen eziyetlere de sabret Allah dedi. وَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ. Ve sen Rabbine tevekkül et, ona güven, o sana vekil olarak o sana yetecektir. Ve kefa billahi vekila. Sana vekil olarak, koruyucu olarak, gözetleyici olarak Allah yetecektir Celle Celaluhu. Ve yine bakın bunlarla konuşmamı bitireyim. İbrahim suresinde de geçtiği gibi bazı Müslümanlar, bazı elçiler Allah'ın dinini anlatmaya çalıştılar insanlara. Oranın, o şehrin azgınları bu davetçilere şöyle dediler. Dediler ki ya siz bizim dinimize uyarsınız, yani bizim babalarımızdan, dedelerimizden kalma mirasımıza devam edersiniz bu batıl düşüncelerinize. Ya da biz sizi kendi şehrimizden sürgün edeceğiz. Ya gideceksiniz buradan ya bize uyacaksınız. O Müslümanlar da onlara şöyle dediler. وَمَا لَنَا Ella netevekkele alallahi ve kad hedana subulena ve lenesbiranne ala ma azeytumuna ve alallahi felyetevekkelil mütevekkilun. O Müslümanlar dedi ki ne oluyor ki bize? Ve ma lena ella netevekkel alallahi hedana. Rabbimiz bize yol göstermesine rağmen, hidayet etmesine rağmen biz ne diye Rabbimize tevekkül etmeyeceğiz ki? Ve sonra dedi ki vallahi biz sizin eziyetlerinize sabredeceğiz. لَنَصْبِرَنَّ عَلَى مَا آذَيْتُمُونَا. Eziyetlerinize sabredeceğiz. Eziyetlerinize katlanacağız. Eziyetlerinize aldırmayacağız. Biz bileceğiz ki bu eziyetlerinizden sonra ebedi bir hayat var. Ve sonra dedi ki o davetçiler, tevekkül edenler de sadece Rablerine tevekkül etsinler. O halde ey davetçi kardeşim, sabret. Bu ayetlerle teselli bul. Sakın akrabalarının, çevrendeki insanların, cahillerin veya müşriklerin lakırdıları, boş konuşmaları seni üzmesin. Sen Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem mirasını sırtına yüklen. Bil ki peygamberlerin işi senin omuzundadır kardeşim ve bunu en güzel şekilde yerine getirmeye çalış. Ve bil ki bunun sonucunda peygamberlerle beraber olmak vardır kardeşlerim. Allahu Teala en güzel şekilde anlayıp yaşayanlardan bizi eylesin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.